Bu ne güzel birlik böyle. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle olurum. İyi ki benim kardeşimsiniz. Bu güzel coşku neyi gösteriyor biliyor musunuz? Sevdikten sonra, bir olduktan sonra, kardeş olduktan sonra ölümden gayrı her yol bize Ankara arkadaşlar. Böyle güzel bir gecenin mimarı olan sizlerle birlikte olmak benim için onurların en büyüğüdür arkadaşlar. Bu yolculuğa çıktığımda bu yol arkadaşlığınız bana umut verdi. Bu yolculuğa çıktığımda emekçi dostlarımla, örgütümün il başkanı, ilçe başkanlarıyla, kadın kollarımla, gençlik kollarımla, milletvekillerimle, en küçüğünden en büyüğüne, Denizli sevdalılarıyla beraber bu güzel yolculuğu sona erdirdik. Dediler ki bu yolculuk, dediler ki bu yolculuk çok zor. Dediler ki bu yolculuğun sonunda başkan sen bir yere varamazsın dediler. Onlara dedim ki siz dedim karıncanın hikayesini biliyor musunuz karıncanın? Karınca yola çıkmış gidiyor. Demişler ki karıncaya nereye gidiyorsun sen? Karınca demiş ki onlara hacca gidiyorum hacca. Demişler ki karıncaya sen de bu ayak, sen de bu hız, sen bu hacca varamazsın demişler. Karınca dönmüş onlara bir bakmış. Demiş ki ben bir davaya inandım. Sonunda ölüm olsa da ben yolu yürürüm yürürüm demiş. Biz bu yolculuğa çıktığımızda sizlerin sevgisi, sizlerin dostluğu, sizlerin kardeşliğiyle bu yolculuğu bitireceğime ilk günden beri inanıyorum arkadaşlar. Bizler, bizler artık Denizli İttifakı'nın mimarıyız. Bugün bu alanda İyi Partili dostlarım var, Cumhuriyet Halk Partili dostlarım var, Milliyetçi Hareket Partili dostlarım var, Adalet ve Kalkınma Partili dostlarım var.
Saadet Partili dostlarım var. Gelecek Partili dostlarımız var. Bugün bu alanda Dem Partili dostlarımız var. Bugün bu alanda Denizli İttifakı'nı kurmuş bütün Denizli'nin yiğit insanları var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Bizler, bizler gördüğünüz binanın ilk değiştireceğimiz şey Türkiye Cumhuriyeti Denizli Büyükşehir Belediyesi yapacağız. Bizler, bizler, bizler bu Türkiye Cumhuriyeti'nden alerji olanlara, bizler andımızdan alerji olanlara, bizler, Bizler, bizler kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bizler Bizler, bizler, bizler bugünün yolculuğuna değil, bin dokuz yüz yirmide Kurtuluş Savaşı için yola çıkıp canını vermekten çekinmeyenler gibi bizler bundan sonra ne bugünü değil, bizler yarını kurmaya geliyoruz.
Oylara sahip çıksınlar, oylara gitsinler, gelmesinler.
Bizler, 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 bizler bu Denizli'nin dedelerimizin mirası değil, evlatlarımızın emanet olduğunu biliyoruz. Bizler tarımıyla, hayvancılığıyla, turizmiyle ayağa kalkacak bir Denizli'ye inanıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra Denizli deyince herkesin aklına üreten, çalışan ve büyüyen bir Denizli görecek. İnsanlar Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı'na baktıklarında kendini ya da çevresini zenginleştiren değil, halkını zenginleştiren bir belediye başkanı görecek. Yarın sabahtan itibaren bu kapının önünde nöbet tutacağız. Biliyoruz ki bunca yıldır yaptıklarını kaçırmaya çalışacaklar. Bunca yıldır, bunca Bunca yıldır, bunca yıldır zenginleştirdikleri adamların nasıl zenginleştiğini ortadan kaldırmaya çalışacaklar. Buradan, buradan onlara sesleniyorum. Gittiğiniz deliğe kadar, gittiğiniz yere kadar arkanızdan korna bassam namerdim. Bugünden itibaren ne belediyeye çalışan kardeşlerimizin, ne esnaflarımızın, ne de bize inanan dostlarımızın hiçbirini yarı yolda bırakmayacağız. Güzel Denizli'de hep beraber olacağız arkadaşlar. Yolculuğa çıktığımda, bu görev bize verilirken bu yolculuğa çıktığımda, bu yolculuğa çıktığımda, bu yolculuğa çıktığımda Sayın Genel Başkanım bu görevi bize vereceği zaman ondan beş dakika istedim, beş dakika. Dedim ki Sayın Genel Başkanım, ben bu yolculuğa çıkarım, aramam gereken bir dostum var dedim. Bana müsaade edin. Sağ olsun Sayın Genel Başkanım dedi ki, başkanım ben bir görüşme yapayım, sen o sırada git işini gör. Dışarıya çıktım, Denizli'de bir dostum aradım Denizli'de. Dedim ki ben büyük bir yolculuğa çıkmak üzereyim. Bu yolculukta benimle beraber yol yürür müsün? Ben senden bir şey istediğimde yapar mısın dedim. Dedi ki başkanım, ben bu şehirde on yıl Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde belediye başkanlığı yaptım. Dedi ki, dedi ki ben bu şehirde bu makama gelirken bana bu makamı bir cumhuriyet, bir de Cumhuriyet Halk Partisi verdi dedi. Sen bu saatten sonra bana dersen ki Çameli'ye git, Kalınkoz köyünde muhtar ol, giderim Kalınkoz'da muhtar olurum dedi. Sen bana dersen ki dedi, sen bana git, sen bana git, belediyenin önünde bekçi ol dersen bekçi olurum dedi. Ben de ona dedim ki abi benim bir ustaya ihtiyacım var. Benim bir bilene ihtiyacım var. Dedim ki bu yolu benimle yürüyeceksen ben de bu adaylığı kabul ediyorum dedim. Yanıma getirdim ve dedim ki bugün bu Denizli Ali Bayram Başkanımla beraber Ali Marhun'la başkanımla beraber bu Denizli'yi beraber güzelleştireceğiz. Denizli Spor'u yeniden birlikte ayağa kaldıracağız. Denizli'nin horozu bu hale getirenlerden de hesap soracağım. Horozu, horozu, horozu Avrupa kupalarından alıp da bu hale getirenlerden de hesap soracağım. Emin olun, emin olun, kardeşlik hukukumuz geçerli. Ama, ama kardeşlik hukukumun geçmediği insanlar olacak. Evet, evet. Kardeşlik hukukumuz, kardeşlik hukukumuz, kardeşlik hukukumuz herkeste var. Kardeşlik hukukumuz herkeste var. Ama kardeşlik hukukumuz yetimin hakkını yiyenle yok. Kardeşlik hukukumuz Denizli Spor'un hakkını yiyenle yok. Kardeşlik hukukumuz Denizli'nin kaynaklarını sömürenlerle yok. Kardeşlik hukukumuz o belediyedeki iki Mehmet'le hiç yok, hiç yok, hiç yok. Sabahleyin tek tek resimlerini çektirdim. Sabahleyin o belediyenin kaynaklarından, o belediyenin kaynaklarından, Çamlık'ta ikiz kule yapanlardan, Türkiye'de franchising zinciri vuranlardan önce halk huzurunda, sonra Allah'ın huzurunda hesap sorulması için ne gerekiyorsa yapacağım arkadaşlar. Birlikte başaracağız. Bugün buradan size söz veriyorum. Birlikte yöneteceğiz. Çünkü bu şehri beraber kazandık. Artık bundan sonra Denizli'nin hiçbir yerinde Nuri Çavuşoğlu çalışıyor diye pankart da görmeyeceksiniz, billboard da görmeyeceksiniz.
Çünkü, çünkü Nuri Çavuşoğlu bu halka hizmetkar olmaya geldi, hizmetkar. Ben, ben bu halka görevimi yerine getirirken alkış beklemek için bu yola çıkmadım. Ben, ben bu halka hizmetkar olduğumda beni alkışlayın diye değil, eksik yaptığımda eleştirin diye yola çıkıyorum arkadaşlar. Beni çeken bu kardeşlerime de söylüyorum. Basın mensubu arkadaşlarıma da söylüyorum. Artık sizin yüzünüz de gülecek. Korkmayın. Bundan sonra beni eleştirmezseniz asıl o zaman iki elim iki yakanız olacak sizin. Artık basın, artık Denizli basını benim gönderdiğim, benim gönderdiğim belediye tarafından gönderilen matbu haberleri girerseniz o zaman sizden hesap sorarım. Çünkü siz, siz görevinizi yapacaksınız ki, siz görevinizi yapacaksınız ki ben hatalarımı göreceğim, hatalarımı. O hatalardan ders alacağım. Bunu nasıl başaracağız? Bunu artık şehrin tamamını halkımla beraber, esnafsa esnaf odalarıyla beraber, tüccarsa ticaret odalarıyla beraber, tarımla uğraşıyorsa ziraat odası başkanı, ziraat odasıyla beraber, mimar mühendislerin sorunu var. Şehre bir şey mi yapılması gerekiyor? TÜMOP'la, TÜRMOP'la yapacağız. Denizli'de neyi inşa edeceksek aklın ve bilimin ışığında inşa edeceğiz. Gideceğiz Pamukkale Üniversitesi'nde kalan hocalarımızla beraber bu şehrin kaderini yeniden değiştireceğiz. Başaracağız, başaracağız. Bu Denizli'nin kaderini hep beraber değiştireceğiz.